Aslında ama bitti ya, bayağı şey. Kerpiç daha güzel değil miydi ya?
Yer yer dök, dökeceğiz zaten. Yer yer kerpiç gözükecek.
Hocam bu tarihi özelliği kaybediyor.
Bir şey değil.
Evet, oradan bir manzara şey vermek, fotoğraf vermek lazım.
Tabii aslında hani burayı görecekler insanlar, buraya gezecek. Onlar
Bu bölüm özellikle. Burada girdikçe mesela şu eve girecek. Bu evde işte tüccar, onun tüccarla ilgili hayat şu bu falan. Sonra bu eve girecek. Burada
plan. Gerçek birebir plan. Ama onun şu hepsinin tek tek katkısı da bende duruyor. İşte onları elli yılında bunları toplamış.
Burada dört tane fonksiyon var. Bir, kazı yapılan yer. İki, ziyaret edilen yer. Üç, mahalle ya da semt oluşturulan yer. Dördüncüsü de müze boyutu. Dördüyle ilgili de Fikri Hocamızın önderliğinde ekibimizin yaptığı gayretli çalışmalar ile Kültür Bakanlığımızın bilgileri dahilinde gerekli çalışmalarını sürdürüyoruz. üç bin dört yüz elli metrekarelik burada on dört tane ev hayata geçirilmiş oluyor ve tarihi mekanları andıran bir anlayış içerisinde de emek sarf ediliyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hemşehrilerimiz inşallah zaman zaman buraya ziyaret etmeleri yönünde de bekliyoruz. Seviye itibariyle epeyce mesafe aldık. Son hamleyi inşallah müzemizi içerisindeki donanımıyla birlikte tamamladığımızda adeta bir sürprizle karşılaşılacağını ve Kayseri'de ve Türkiye'de yeraltı müzesi bağlamında tek olacağını bir kez daha vurguluyoruz.
Kültepe Kaniş Karum'undayız. Bu Karum'da yaşamış olan tüccarların bir mahallesi canlandırılıyor. üç bin dört yüz elli metrekarelik bir alanda on dört ev canlandırılıyor. Bu on dört evin bütün yapısı tamamlanmak üzere. Yakında burada en azından beş evin sahibini biliyoruz. beş evin tam canlandırmasını ve ondan sonra da diğer evlere de fonksiyon vereceğiz. Sağ olsun belediye başkanım, geçen sene başlatılan bir proje bu. Bu sene inşallah tamamlayacağız diye ümit ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Kültepe hakikaten bu sene başkanımızın sayesinde çok değerli projelerle kapatacak.
Kolay gelsin. Ne haber? Sağ olasın.